Rüya, Rüzgar ne yapmış buraya?
Çok dağıttı, ben de topluyorum.
Evet, çok dağılmış. Anneciğim toplar mısın?
Zaten çok işim var daha. Okul malzemelerini hazırlayacağım.
Tamam anneciğim.
Babamla birazdan oyun oynayacağız. Çok işim var.
Başka? Oo, Rüzgar çok dağıtmış ya.
Ay! Of Rüzgar.
Rüya yeniden döktü. Böyle nasıl toplayacaksın kızım sen?
Bırak bakayım şunu.
Ver hadi ablana onu Rüzgar.
Şöyle çat diye alırım ben de vermez.
Sana çok kötü bir haberim var Rüya.
Ne oldu? Kardeşim mi düştü?
Hayır anneciğim, kardeşim bunları düşürdü. Hepsini devirdi, dağıttı. Ben zor topladım ama içlerinden kaybolmuş olan olabilir ve hızla şu anda buraya geliyor. Hemen bence kontrol edelim. Acaba içlerinde eksik var mı? Bunların ne olduğunu hatırlıyorsun değil mi?
Evet.
Meslekler vardı, böyle arkalarına çeviriyorduk. Eşini bulmaya çalışıyorduk. Hadi şimdi <gasps> Rüzgar geliyor. Hızlıca kontrol et. Çiftçi. Rüya, çiftçinin öbürünü bul. Çiftçiyi bul. Hadi çabuk ol. Çiftçi yok. İnanmıyorum, çiftçi yok Rüya. Hadi bu ne? Polis. İşte polis, öbürünü buldum. Peki sen bulabildin mi hiç?
Ben de resimleri buldum.
Hiç mi bulamadın? Ressam olmasın o resimleri.
Bahçıvan son
Bahçıvan, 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 bahçıvan. Hepsini çevir, çevir, çevir. <gasps> Bulamıyorum ya.
tek bir tane kaldı.
Gerçekten bulamıyorum şurada. Kızım bir sürü var. Garson, öbür garsonu görüyor musun? Memur.
Sanırım kaybolmuş.
Burada, burada. Evet, iki tane daha buldum.
<gasps> Buldum.
Tamam tamam, çiftçiler burada. Evet, hadi başka.
Ben bunları da buldum. Bunları da buldum.
Tamam. İtfaiyeci, öbür itfaiyeci nerede? İşte sen buradasın. Evet evet, başka ne var?
Bunları da buldum.
Bunlar kim ya? Bunlar memur. Tamam, başka ne var, ne var, ne var? Hadi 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 hadi.
Bunları buldum.
Ver bana. Kontrol ediyorum.
Bunları buldum.
Futbolcu.
Bunları buldum.
Bunlar ne?
Bunları da buldum.
Pilot. Son olarak mühendis, müdür.
Bunları.
Rüya, hiç eksiğimiz yokmuş. Şimdi oynayalım mı ikimiz beraber? Hadi bakalım.
Evet.